Ömer Mete, biz bugün nereye gittik?
Hı? Ata.
Ne aldık orada?
Mama.
Başka ne aldık?
Te.
Çikolata da aldık değil mi? Çikolatanın içinden ne çıktı? Ha? Topinin içinden ne çıktı? Bak topiyi aldık biz Ömer'e. Topi'den ne çıktı? Göster arabalarını. Arabalarını göster bakayım. Aa, iki tane araba çıkmış hem de. Aa, çok güzel. Nasıl sürüyoruz biz onları? Nasıl sürüyoruz? Düdüt yap bakayım. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun düdüt? Sen açtın değil mi onları? Sen nasıl açtın onları? Nasıl açtık biz onları? Evet. Nereden aldık biz onu? Marketten mi aldık? Markete gittik biz. Marketten Ömer'e topi aldık. Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurtanın içinden iki tane araba çıktı. Arabaları nasıl sürüyoruz Mete? Mete nasıl sürüyoruz arabaları? Sür bakalım bir kere. Nasıl sürüyorsun sen arabayı? Sen çikolatalarını sevdin mi? Hı? Hadi ye bakalım çikolatalarını.
Anne papa.
Papa nerede papa? Şeker mi istiyorsun? Al. Bir de topi top aldık Ömüş'e. Ağzı da çikolata olmuş. Güzel mi? Çikolatan güzel mi? Sevdin mi sen çikolatayı? Hep kafa sallıyoruz, hep kafa sallıyoruz. Ne zaman konuşacağız biz ya? Mete? Düdüt. Ah! Ah, ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun böyle? Ah, kafam şişti kafam. Ömer kafam şişti kafam. Ay! Bak şuna ya, bak şuna ya. Ay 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 kafam şişti. Yapma yapma arkadaş yapma, kafam şişti.
Ha?
Kafamı şişirdin yahu.
Aç.
Evet, kafamı şişirdin. Ağzını silelim mi birazcık peçeteyle? Çok kötü olmuş çünkü. Bakayım bana, bak bana bakayım çıktı mı? <laughs> Bak ya şuna bak ya. Bakayım şimdi yakışıklı olduk mu? Gülümse bakayım bir kere bana gül. Bu dilini niye çıkartıyorsun sen? Niye çıkartıyorsun o dilini? Senin o dilini kopartacağım. Hı? Koparayım senin o dilini. Hı. Bakalım ne yapıyorsun sen şimdi? Hı? Ablamız nerede ya bu ablamız? Abla nerede? Abla hep ders yapıyor. Ablanın dersleri hiç bitmiyor. Akşama kadar ders başı ders başı. Ömer. Sen de ders yapacak mısın büyüdüğünde? Hı? Ömer Mete.
Hı?
Arkadaşlara bir bay bay yap bakalım hadi. Görüşürüz bay bay de. Böyle yap, bay bay yap. Hoşça kalın.